Tarih boyunca bazı toplumların peygamberlerin getirdiği tevhid akidesini kabul etmeyip hidayetten mahrum kalmalarının başlıca sebepleri şunlardır. Hak dinlerle dünya iş, dünyada işlenen amellerin mükafat ve mucizatının verileceğine dair bir ahiret inancı vardır. Bunun için fertler dilediği gibi hareket edemezler. Dini nasların doğrultusunda hareketlerini tanzim etmeye mecburdurlar. Nitekim İslam'ın zuhuru ile putperestleri endişeye düşüren ilk haber ahiret olmuştu. Buna büyük haber dediler. Ondan şiddetli bir rahatsızlık duydular. Kur'an-ı Kerim bu rahatsızlığı şöyle ifade eder. Birbirlerine neyi soruyorlar? O inanıp inanmamakta ayrılığa düştükleri büyük haberi mi? Nebe suresi bir ve üçüncü ayetler. Putperest toplumlarda ise daima kuvvetliler zayıfları ezerek onları nefsani arzularına göre köleleştirirler. Zayıfın hakkını savunan bir hukuk yoktur. Toplumda bütün menfaatler güçlülere aittir. Onlar yaptıkları fiillerden dolayı ahirette bir bedel ödemeyeceklerine inanırlar. Bu sebeple hak dindeki ahiret inancı onları çok rahatsız eder. Hak dinlerde disiplinli, metotlu bir ibadet hayatı vardır. Putperestlikte bu yoktur. Putperestler putları menfaatleri doğrultusunda kendilerine yardımcı kabul ederler ve kendilerini koruyacaklarını zannederler. Nefsi arzuları hak dinlerdeki disiplinli ibadet hayatına boyun eğmek istemez. Hak dinlerde peygamberler topluma örnek şahsiyet olurlar. Putperestlikte ise böyle bir örnek endişesi yoktur. Nefsani arzularına göre istedikleri gibi hareket ederler. Mesela cahiliye toplumundaki çok kocalı kadınlar buna bir örnektir. İnsanda inanma ihtiyacı fıtridir. İnsan hakkı bulamadığı veya hak kendisine zor geldiği zaman batıla meyleder. İnanç şuur altında kalarak gerçek kaynağa ulaşamayınca küfür hakim olur. Ancak inanç şuur altından ilahi vahiy istikametinde şuur seviyesine çıkıp kemale erince iman gerçekleşmiş olur.
Putperestlerin güçlü, zengin ve ileri gelen kimseleri, toplumda sade bir hayat yaşayan peygamberleri ve ashabını kibirlerinden ötürü çok görme bedbahtlığına düşerler. Çünkü onlar inanan zayıf kimselerle beraber olunca toplumda değer kaybedeceklerini zannederler. Putperestlerin hidayetine mani olan sebeplerden biri de mal, mülk, evlat gibi dünyevi cazibelerin onları gaflete bürüyerek acı bir aldanış içinde bırakması ve kalp gözlerini Hakk'a karşı perdelemesidir. Ayeti kerimede buyrulur. Nefsani arzulara, özellikle kadınlara, oğullara, yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüşe, salma atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere karşı düşkünlük insanlara cazip kılındı. Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak en güzel yer Allah'ın katıdır. Ali İmran on dört. Nuh aleyhisselam putperest kavminin kötü niyetlerini ortaya döküp kendilerine meydan okuyordu. Bir de onlara Nuh'un kıssasını oku. Hani o bir zamanlar kavmine demişti ki, Ey kavmim! Eğer benim aranızda duruşum ve Allah'ın ayetleriyle öğüt verişim size ağır geliyorsa, şunu bilin ki ben yalnızca Allah'a tevekkül etmişimdir. Artık siz ve ortaklarınız her ne yapacaksanız toplanıp bütün gücünüzle karar veriniz. Sonra bu işiniz size dert olmasın. Sonra bana ne yapacaksanız yapın. Mühlet de vermeyin. yetmiş birinci ayet Yunus. Nuh aleyhisselamın bu sözleri onun Rabbine olan tevekkülünü göstermektedir.